Olmadı bu. Bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <laughs> canlı yayındayız. Brawl Stars oynayacağız. Yani oy kullanmıştık biliyorsunuz. En çok Brawl Stars istendi. O yüzden Brawl Stars oynayacağız. Yalnız ben canlı yayın şeyini göremiyorum. Hı, tamam. Bu arada Brawl Stars'la ilgili pek bir bilgim yok. Çok da oynamayı tercih ettiğim bir oyun değil. Kuzenlerim için yüklemiştim. O yüzden çok bilmiyorum. Çok oynayamayabilirim. Şey yapmayın. Yani bir karakterle başlıyorum. Lütfen yardımcı olun. <laughs> Evet. Öylesine bir karakterle başlıyorum. Yayın burada. Bu arada adım öylesine. Hoş geldiniz. Bir kişi geldi. Ara ara göremiyorum bir dakika. Heh. Kaybettim. Ay ne yapıyorum ben? Hayır hayır. Oynamayı bilmiyorum ya. Çok Brawl Stars oynamıyorum. Takımdayım. Tekrar oynayalım. Arada canlı yayın da gidiyor bu arada. Niye yorum yazmıyorsunuz? En azından ne oldu? Bir şey oldu. Pat diye YouTube'a girdi. Yalnız sohbete hoş geldiniz. Bu benim canlı yayınım. Ben hoş geleceğim. Hoş gelenler için. Aa. Bu arada ben oynayamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü zaten Brawl Stars'la ilgili pek bir bilgim yok. Bir kişi like atmış. Çok teşekkür ederim. Şimdi beni yönlendirirseniz sevinirim. Dediğim gibi pek bilgim yok. Ve yorum yazmayı unutmayın. Öylesine bir karakterle oynuyorum. Bu arada kuzenim hesabıydı. Kuzenim istediği için Brawl Stars yüklemiştim. Size de denk geldi. Evet. Arada canlı yayını da görmeye çalışıyorum bu arada. Aa, takım arkadaşım gelmiş. <laughs> Eğleneceğim belliydi bu arada. Çünkü dediğim gibi pek oynamayı <laughs> bilmiyorum. Selam. Yekta hoş geldin.
Evet. 19 kişiyiz. Like atmayı unutmayın. En çok Brawl Stars istendiği için Brawl Stars oynuyorum ama başka oyun isterseniz yazmayı lütfen unutmayın. Oynarım. Pek bir bilgim de yok. O yüzden lütfen kızmayın oynayamıyorsam. Hesap da zaten çok zengin bir hesap değil bu arada. Selam. Hoş geldiniz. Arada görmeye de çalışıyorum chat'i. Ama YouTube'la ilgili bilgim var. Onda sıkıntı yok. PKX'deyi de çok iyi biliyorum. Ama Brawl Stars çok iyi bilmiyorum. Evet. Arada chat'i de açık tutmaya çalışıyorum. Bol bol yazmayı unutmayın. Şöyle oynayabilirsin falan diye de yazabilirsiniz. Ve hangi oyunlar istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Like atanlar için de aşırı teşekkürlerimi belirtiyorum. Aşırı teşekkür ederim like atanlar için. Nasıl güçlüymüşler? Aa, yapmış mı? Evet. İki kişi kalmışız. Abi bana hesap verebilir mi? Kızım bu arada. Ayrıyeten kuzenimin hesabı. Ben yoksa Brawl Stars yüklemezdim bile. Maalesef çok tercih ettiğim bir oyun değil. Ama fazla olsaydı verirdim. Birazdan yayını kapatsak mı? Çünkü bayağı az kişi var. Şarjım da 14. Hoş geldiniz. Like atmayı da unutmayın. <laughs> Dediğim gibi Brawl Stars'ta çok bir bilgim yok. Tek sanırım bilgimin olmadığı. Ama bu hesabı var. Ama hesapsız kalırım. Abi sesi bir şey oldu. Kızım. Ses şu an iyi mi peki? Oyun sesi şöyle. Ama oyun sesini açmayın. Benim sesim gider. Şurada. Şu an nasıl ses? Bilgi verin bana. Ses gelmiyor sanırım çünkü hiçbir şey demiyorsunuz. Öyle düşünüyorum bak. Ses var mı yok mu? Oynayayım. Kızım. Sanırım canlı yayını kapatacağım ha. 0 kişi istiyor. Evet. Canlı yayın bu kadar. Görüşürüz. Bir kişi geldi ama canlı yayında çok kişi olmadığı için birazdan kapatacağım büyük ihtimal. Zaten bu Brawl Stars oynamayı da pek sevmiyorum açıkçası. Sırf istendi diye oynayacaktım.
Ama hiç izlenmiyor. Zaten öyle. Bu kalan gelen bir kişi için de teşekkür ederim ama maalesef yayını kapatmak zorundayım. Sonra bir zaman ama söz açacağım çünkü saat geç oldu. Belki de o yüzden gelmiyorsunuz. Bay bay. Yayını kapatma. Neden? Tamam hadi az bir şey daha kalsın. Bu arada ses iyi mi? İyi değil mi? Selam. Hoş geldiniz. Like atmayı da unutmayın. <laughs> Ve istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Şurada gitmiş. Neyse. İstediğiniz oyun önerilerinizi ya da istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Oynarım. Bundan sonra da PKX'de çekeceğim ama daha çok bilgim var. Tabii bir kere daha Brawl Stars seçeceğim. Bu olmadı. Hiç istediğim gibi olmadı bu yayın. Da güçsüz müymüş? Hayır. Ben hangi karakterlerle oynamalıyım onu da yazın. Hangi oyunlar istiyorsunuz onu da yazın. Arkadaşının gelmesini bekliyorum. Ben kenara kaçayım o zaman. Edgar oynar mısın? Edgar tabii. Bir araştırayım. Çekebildiğim içerikteyse tabii ki oynarım. Selam. Like atmayı unutmayın. Ben şimdi sorum çekmeyi unutmayın. Edgar. Ben de gitmiyorum. Hesaplaşma. İki kişi kalmış. Aa, arkamdan yer. Ne kadar sinsiymiş bu takım. Sinsi. Kişi miydik? Yok. Ettim ben onu. Yetka sanırım sadece sen kaldın. Kaldığın için çok teşekkür ederim. Ama canlı yayın olmadı tam istediğim gibi. 11'e çeyrek var çünkü saat bayağı geç. Buna bile çok zor yetiştim. Normalde dün açmak istiyordum canlı yayını. Ama yarın veya başka bir gün yetişebildiğim takdirde yayına ve uygun bir saatte. <laughs> Tabii genel gece açarım büyük ihtimal 9 gibi falan açarım bu sefer. Yeni Brawl Stars açacağım. Ama Edgar'ın içeriğinin iyi olduğunu düşünüyorum ama bir bakacağım, iyiyse içeriği onu çekeceğim. Sonra da PKX'de çekeceğim. 4 kişiyiz. Ah, nasıl olmuş? 4 kişiyiz ama bugünlük benden bu kadar. Canlı yayını silmeyeceğim büyük ihtimal. Gene paylaşırım ama benden bu kadar. Bugün hiç istediğim gibi olmadı. O yüzden görüşürüz. Çok seviyorum.